Gitmedi. Kaçtı.
Lan.
Ben attım, ben attım, ben attım. Bir tane daha attım.
Merdiven merdiven.
Lan!
Ya senin eline sokayım. Camdan atladı Ali abi.
Nok bir, nok bir, nok bir.
Aşağıda Ali'nin olduğu yerde.
Burada, burada, burada. Şurada, şurada adam var, şurada adam var. Mehmet abi şurada adam var.
Evin içinde, evin içinde.
Ananı sikeyim. Bu çocuğu bitirdi oyunu. Ananı yolun.
Hoppa, eğim açmadan oyna.
Bir.
Ananı sikeyim.
Yukarıda bu arada, üst kata dikkat, üst kata dikkat.
Ay!
O ne lan? Herkes mi aynı silah oynuyor ama?
Abi.
Ya.